8 senelik Android Samsung telefon kasıyor mu, hala kullanılabiliyor mu? Gelin yakından bakalım. Biliyorsunuz ki Android telefonlar hep erkenden bozuluyor diye çok fazla şikayet var. Elimdeki telefon Samsung Galaxy S8. 8. yılına girdi, hatta bir ay sonra 9 yaşına girecek. İlk çıktığı zaman da 3500 Türk lirasıydı. Şu anda piyasada tabii ki yok. Arkadaşlar, elimdeki telefon 64 GB olan modeli ve hala uygulamalar yüklenebiliyor. Telefon takılmadan kullanılabiliyor. Kasma, donma, ısınma gibi şikayetler de asla yok. Yani aslında bir telefonun ömrünü bence o telefonu kullanan kişi belirliyor. Eğer telefonunuzu düzgün orijinal şarj aletleriyle şarj eder ve uzun yıllar boyunca düşürmeden kullanırsanız telefonlara görmüş olduğunuz gibi kolay kolay bir şey olmuyor. Yani Android telefonlar erkenden bozuluyor, erkenden kasıyor kısmı bence çok da doğru değil. Düzgün kullanımda yıllarca idare ediliyor. Üstelik çektiğim fotoğrafları da videonun sonuna ekleyeceğim. Hala günümüzdeki birçok telefondan da bence iyi fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Android telefonlar hızlı mı bozuluyor? Yorumlarda fikrinizi benimle muhakkak paylaşın.